Türkiye İnsan Kaynakları Vakfı Bireysel Gelişim Programı Tanıtım Konferansı Fırat Üniversitesi'nde gerçekleştirildi.
Türkiye İnsan Kaynakları Vakfı, öğrencilere kişisel gelişim destekleri sunmak ve eğitim kaynaklarına ulaşmada fırsat eşitliği yaratmak amacıyla yürüttüğü projelere devam ediyor. Bu kapsamda son 26 yıldır Fırat Üniversitesi'nde uygulanan Bireysel Gelişim Programı'nın tanıtım konferansı gerçekleştirildi. Öğrencilerin üniversite hayatı boyunca çeşitli yaşam becerileri kazanarak mezuniyet sonrası iş ve sosyal yaşamlarına daha sağlam adımlarla geçebilmelerini amaçlayan programın tanıtım konferansına TİKAV bursiyerleri ve lisans 1. sınıf öğrencileri katıldı. Programda konuşan TİKAV Yönetim Kurulu Başkanı Hülya Kırçuval, öğrencilere 4 yıllık süreçte 40 farklı alanda eğitim verdiklerini ifade ederek Fırat Üniversitesi'nin öğrenci potansiyeline inandıklarını kaydetti.
26 yıldır Fırat Üniversitesi'nde bu coğrafyada doğmuş, büyümüş ve halen burada yaşayan ve bu üniversitede eğitim gören öğrencilerin kişisel gelişimlerine katkı sağlamak amacıyla onları daha kendilerine güvenen, potansiyellerini ortaya çıkmalarını sağlayacak fırsatlar yaratmaya yol açan bir vakıf olarak burada 1. sınıftan 4. sınıfa kadar yaklaşık 40'a yakın alanda onlara sertifika programları veriyoruz. İçlerinde biraz sonra uzmanımız anlatacak. İngilizcenin olduğu, bilgisayarın olduğu, proje yazmanın, zaman yönetiminin olduğu birçok alanda onlara destek sağlıyoruz. Anlattığımız zaman programı birçok üniversitedeki akademisyenler ya da üst düzey yetkililer diyorlar ki neden başka üniversitelerde de uygulamıyorsunuz programı diyorlar. Ama biz Fırat Üniversitesi'nin gücüne inanıyoruz. Fırat Üniversitesi'nin öğrenci potansiyelinin ne inanıyoruz ve 26 yıldır programı burada devam ettiriyoruz.
Bireysel Gelişim Programı Gelişim Uzmanı Nida Çelik Akpınar, Bireysel Gelişim Programı'nın detaylarını anlatarak öğrencilere yönelik düzenlenen faaliyetlerle ilgili bilgiler verdi.
Oryantasyon programımız mülakatlar sonucunda seçilen adaylar içerisinde oryantasyon programıyla beraber bireysel gelişimin tamamen ne olduğunu anlayıp sürece başlamış oldukları bir haftalık bir Ankara'da gerçekleştiğimiz programdır.
TİKAV Yönetim Kurulu üyesi Dilara Akın da TİKAV'ın diğer alanlardaki çalışmalarına ilişkin bilgilendirmelerde bulundu.
Son 4 senedir vakfımızı projeler geliştirmek üzere anneler, gençleri yaptığımız projelerin dışında bir de sanat ekledik. Ve İstanbul'da Loft Art adında bir platform kurduk. Bu platform tamamen yine fırsat eşitliği yaratmak için mesleğinde genç sanatçılara alan sağladığımız bir yer. Burada sanatçıları bir araya getirip karma sergiler yapıyoruz ve orada onlara sergiler açıp eserlerini tanıtıyoruz, onları görünür kılıyoruz.